Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu sefer konu bayağı güzel. Bu sefer Melisa ve annesi bu sefer lunaparka gidiyorlar. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Melisa hadi uyan. Melisa hadi. Kızım hadi uyan. Ne oldu anne? Yine nereye gidiyoruz? Kızım biliyorsun bugün lunaparka gidiyoruz. Unuttun mu?
Oh my God, what is that?
Evet anneciğim, unutmuşum ama şimdi hatırladım. Hadi gidelim. Tamam kızım, bir de yemek yeriz. Dışarıda mı yiyelim, evde mi yiyelim? Bence evde yiyelim. Tamam kızım. Evet. Kızım buradan giymek istediğini giy. Ben hangisini giysem? Ben kızım bunu mu giyeyim? Yani kızım bunu mu giyeyim yoksa bunu mu giyeyim? Bence anne soldakini seç. Tamam kızım. Anne ben de sana soracağım. Tamam kızım. Sence bunu mu seçeyim yoksa bunu mu? Bence sağdakini seç. Tamam anne. O zaman kızım giyinelim. Evet anne. Hadi şöyle götüreyim de şurada giyineyim bari. Evet kızım, kıyafetlerimizi giyindiğimize göre artık dişlerimizi ve elimizi ve yüzümüzü yıkayalım. Evet anne. Hadi o zaman gel. Anne diş fırçalarımız nerede? Kızım burada dur. Açayım da. Tamam anne. Ya. Evet kızım bak burada var. Evet anne. Neyse kızım ben de şöyle alayım da ben de şöyle. Kızım ilk önce ben yapacağım. Tamam anne. Tamam.
2,000 years later.
<laughs> Evet anne oldu. Evet kızım. Şöyle koyalım. Şimdi yıkayalım. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamam anne. Evet kızım bitti. Hadi anne. Tamam kızım acele etme.
Hadi anne çabuk. Kızım sakin ol. Tövbe tövbe. Bir dakika kızım. Hemen buzdolabına bakalım. Tamam anne. Kızım bir tek buzdolabımızda bunlar kalmış. Başka hiçbir şey yok. Tamam anne, onları yiyelim. Tamam kızım, ben şunları hazırlarım. Şöyle çıkarayım. Şöyle buraya koyalım. Kızım şöyle. Anne kahvaltına mantar yenir mi? Yenir kızım. Ama yenmez bence. Evet kızım, hem yenir hem yenmez. Öyle bir şey işte. Ben bunları yıkayayım da. Şöyle. Bir de ben tava şuradan alayım. Evet, buradaki tavamızdan alalım. Kızım 3 tane yapıyorum. Tamam annem. Çöpe atarız. Ben de şunları yıkayayım.
2,000 years later.
Evet hazır. Anne sen yanlış bir şey yaptın. Ne yaptın kızım? Sen muzu da ıslattın, yani yıkadın. Kızım muzun kabuğunu yaptım. He tamam. Muzun kabuğunu yıkadım, sonra soydum, böyle yaptım. Akıl mantık biraz kızım. Anne yemekler çok güzel olmuş. Bak kızım. Şöyle. Kızım tavadan mı yiyeceğiz? Evet anne. Kızım. Bunu şöyle koyalım. Anne yemek çok güzel olmuş. Kızım biraz bana da ayır. Bunları ye. Peki. Bunlar da güzeldir. Kızım çıkalım mı artık? Evet. Tamam kızım, şunu da çöpe atayım da. Tamam. Hazırız kızım. Ay burada dursun da bu. Bunu da atalım şöyle. Bu da yıkansın. Şöyle ayarlayayım da. Tamam. Gel kızım çıkalım. Tamam anne. Kızım evin anahtarını söyleyeceksen varsa cebimde. Tamam anne. Cebimde derken çantamda.
Hadi gel kızım. Anne bunlar hala mı bu samanlığı yiyememiş? Evet kızım. Hala yiyememişler. Anne onlara biz sevgi gösteremiyoruz. Kızım sen bahçeye bazenleri çıkıyorsun. Keçilerle, tavuklarla oynuyorsun ya. Hem de yemeklerini de yiyorlar. Aslında haklısın. Gel kızım. Evet kızım geldik. Anne burası çok güzel. Evet kızım. Anne bir şeyler alalım mı? Kızım istiyorsan al. Tamam. Hayır. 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 Hani ben istemiyorum. Kızım istersen gözlüklerden alabilirsin. Tamam bir bakayım. Çok güzeller ama bana olmuyorlar ve çirkinler. Tamam. Ödemeyi yapmanız gerekiyor. Nasıl ya? Biz bir şey almadık ki. Ama bilet alacaksınız ya. Ha doğru. Şöyle. Al kızım. Tamam anne. Ben yine ödedim. Tamam ben onu hesabınıza aktarırım. Tamam. Merhaba. Ay. Anne çok güzel. Merhaba. Biletlerinizi ben alacağım. Peki. Biletlerimizi ne yapıyorsunuz? Ben biletlerinizi kontrol ediyorum. Çünkü bazenleri çakma yapıyorlar. Peki kızım ver. Zaten biletinizi de bana vermek için veriyordunuz. Neyse bay bay. Bay bay. Anne çok tatlı değil miydi? Kızım çok tatlıydı ama. Ben hapse ödeme yaparım kızım ya. Zaten şimdi ödeme yapman gerekiyordu. Kızım dur. Ben bunları aldım anne. Kızım nefes al. Kızım. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Anne çok güzel. Tamam kızım dur ödeyeyim şöyle. İki kere ödedim ama neyse. Ben de kendim alacağım için. Ben de alacağım. Tamam kızım sen otur. Tamam. Bir kere daha ödeyeceğiz. Tamam kızım gel. Kızım bak bundan oynayacak mıyız? Evet. Tamam şöyle kartımı da koyayım şöyle. Anne. Çok az kalmıştı. Bir kere daha vursam gidiyordu. Kızım ben de bilmiyordum ki. Bir kere basayım dedim. <sighs> Neyse sorun yok. Bir tur daha. Hazır mısın kızım? Evet anne.
Kızım ama haksızlık. Niye haksızlıkmış? Hangisini istiyorsun kızım? Bundan istiyorum. Tamam. Kızım buraya binecek miyiz? Evet ama yaş boy sınırı varmıştır şöyle. Oo kızım sen bayağı geçmişsin. Evet. Şöyle biz ayarlıyoruz herhalde. Bence bu iyi kızım. Evet. Bak kızım sakın bir şey düşünme veya hareket etme, tamam mı? Tamam anne. Anne bu çok yavaş. Evet kızım yapacak bir şey yok. Neymiş öyle? Anne hızlandı. Evet kızım biraz hızlandı. Anne. Bence anne korkmuyorum da bence güzelmiş bu. Evet kızım yani tam normal. Evet anne. Peki biz buradan nasıl ineceğiz? Kızım bir dakika şurada yazıyor hemen. Bir dakikaya çıkıyoruz. Beni midem bulanmaya başladı bile. Ne? Kızım ne diyebilirim ki, gözlerini kapat. Ama kapatamıyorum. Çok rüzgar var. Kızım yapacak bir şey yok. 60 saniye dayanırsın değil mi? Çünkü 1 dakika 60 saniye. Dayanabileceğimi sanmıyorum ama bir deneyeceğim. Bak kızım yavaş yavaş iniyor. Evet. Biz yukarıda kalmayız değil mi? Bilmem kızım. Tamam. İnin kızım. Ya. Durduralım. Adam siz bizi mi bekliyorsunuz acaba? Hayır. Haha. Neyse. Gel kızım. Anne bunu oynayalım lütfen. Kızım peki. Siz oynuyor musunuz acaba? Hayır ben öylesine bakıyordum. Neyse kızım. Ödeme yapılıyor mu? Yok yapılmıyormuş. Tamam anne. Evet. Evet. Basacağım. Anne geldi. Yaşasın. Evet kızım. Ya. Kızım buraya binecek miyiz? Evet ama yaş sınırı şey varmış. Boy sınırı. Aynen. Anne sen niye yapmıyorsun? E kızım zaten ben şey olacağını biliyorum.
Büyük olduğumu, uzun olduğumu biliyorum. Wow, çok eğlenceli. Evet kızım. Hani indirdi bizi. Evet kızım. Süre bitti. Kızım burada oynayacak mısın? Hayır. Tamam. Hadi geldiğine mi? Boy sınırı var hanımefendi. Peki. Tamam. Binebilirsiniz. Anne, bu biraz korkutucu değil mi? Yani kızım biraz korkutucu. Ne ya bu oyuncaklarımızı veya kartımızı düşürsek? Kızım biraz midem bulanıyor. Ben konuşamayabilirim. Anne sen bunu kaç tur diye aldın? Kızım 3-4 tur diye aldım. Herhalde şimdi bitecek. Anne bu ikinci olmadı mı ya? Bilmiyorum ki kızım. Neyse kızım ya, bu anın tadını çıkaralım değil mi? Evet anne. Çok eğlenceli. Evet kızım çok eğlenceli. Ay. Ay kızım düşüyordum. Kızım artık evimize gidelim mi? Olur anne. Tamam kızım. Anne bir kat daha varmış. Peki kızım. Ay anne buraya gidelim. Tamam. Burada ne oluyor? Burada hızlı dönemeçler var ve fotoğraf çekimi var. İster misiniz? Kızım sen ister misin? İsterim. Tamam o zaman. Güvenilir değil mi? Evet güvenilir, test ettik bile. Peki. Anne, önüme beyaz bir şey geldi. Kızım fotoğraf çekiyorlar ya. Tamam anne. Bu arada nakit paranız var mı? Hayır maalesef. Kart param var yani kartım var. Peki olsun, bizden olsun bu. Aa, teşekkürler. Rica ederim. Zaten paranız yokmuş ki. Karttan geçme. Peki. Anne çabucak bitti. Kızım çabucak bitsin ki bari şey yapalım. Fotoğraflarımızı alalım. Kızım yiyecek yiyecek misin? Hayır anne ben yemek yemeyeceğim. Kızım buraya binelim. Evet.
Anne sen niye kendini ve beni okutturmuyorsun artık? Çünkü kızım ben bunu sonra söyleyeyim. Çünkü hep ben sana 5-6 kere yaptım ve hepsinde de şey vardı. Sınırı geçmiştim. Evet anne. Kızım bak sıkı tutun. Tamam mı? Tamam anne. Çünkü bu çok kötü. Anne korkuyorum. Anne! Tamam kızım, o kadar da korkacak bir şey yoktu. Ama çok korkunçtu. Tamam kızım. Bir tur daha istiyor musun? Hayır anne. Eve mi gidelim? Evet. Anne çok yoruldum. İyi ki de eve geldik. Evet kızım. Ben direkt açacağım anne. Tamam kızım. Açacak. Ben de şöyle yapayım bari. Al oyuncakları. Ya. Direkt şeye giyineceğim. Pijamamı. Tamam kızım. Kızım ben biraz uyuyacağım. Tamam. Tamam. Tamam anne. Tamam kızım. Çok yoruldum.
Been on, bitch you been con. Bentley tints on, Fendi prints on.